Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pandemi sosyal destek programına e-Devlet üzerinden nasıl katılım sağlayabiliriz bunu göreceğiz. Koronavirüsten dolayı devletimiz imkanı olmayanlara yardımcı olmaya çalışıyor ve e-Devlet üzerinden de bunu sürdürmeye çalışıyor. Şimdi e-Devlet sitesine giriş yaptıktan sonra karşımıza ekranda da gördüğünüz üzere böyle bir uyarı geliyor ve burada bu sosyal desteği almak isteyen vatandaşların ne zamanlar başvuru yapabileceğiyle ilgili bir bilgi mevcut. Burada T C kimlik numarasının son hanesi sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olanlara göre günler belirlenmiş. Bu da yoğunluğu engellemek açısından yapılan bir sistem. Diyelim ki sizin T C kimlik numaranızın son rakamı sıfır ise pazartesi günü başvurabiliyorsunuz ve diğer haftanın günlerinde başvuru yapamıyorsunuz. Hafta sonları hariç. Zaten altta da belirtmiş. Cumartesi ve pazar günleri herhangi bir sınır olmaksızın başvurular yapabilirken hafta içi başvuru yapacaklar sadece burada T C kimlik numarasının son rakamına göre belirlenen günlerde olacak. Bu uyarıdan sonra hizmete git dedikten sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor ve kimlik bilgilerini doğrula dedikten sonra T C kimlik numaramızın ve e-Devlet şifremizin girileceği bir ekrana bizi yönlendiriyor. Sisteme giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada T C kimlik numaramız ve ismimiz, soy ismimiz kendiliğinden yazıyor zaten E-Devlet'ten bilgiler aldıktan dolayı. Alt tarafta ikametgah adresimiz yer alıyor. Daha da aşağıda doğum tarihi, medeni halimiz gibi rakamlar, yerler mevcut. Buradaki çocuk sayısı kısmına eğer çocuğunuz var ise çocuk sayısını girmeniz gerekiyor. Cep telefon numaranız yine sistemde belirleniyor. Aynı zamanda bizden ikinci bir telefon numarası istiyor. Hani burada belirlenen telefon numarasına olur da ulaşılamazsa ikinci telefon numarasına ulaşılsın diye. Yine e-posta adresi girebileceğiniz bir ekran mevcut. Altıncı seçenekte hali hazırda çalışıyor musunuz diye bir seçenek var. Çalışıyor veya çalışmıyorsunuz diye anlık durumu buradan belirtiyorsunuz. Eğer daha çalışıyor işaretlerseniz de burada da hangi sektörde ne şekilde çalıştığınızı girebileceğiniz bir ekran mevcut. Aylık toplam aldığınız maaşı buraya giriyorsunuz ve ardından sosyal yardım desteği daha önceden aldınız mı veya şu anda alıyor musunuz? Bunu girmeniz gerekiyor. sekizinci seçenekte ise kirada mı oturuyorsunuz diye bir soru var. Eğer eviniz kiraysa kira, değilse de hayırı işaretleyebilirsiniz. En son gelen fatura tutarlarınızı sizden soruyor. Elektrik faturanız en son ne kadar geldi? Su faturanız veya doğalgaz faturalarınız en son ne kadar geldiyse buraya onu giriyorsunuz. Kendiniz haricinde hanenizde toplam kaç kişi var diye soruyor. Örneğin dört kişilik bir aileyseniz kendinize çıkardıktan sonra üç kişiyi seçip giriyorsunuz. Ardından burada hanenizde yani seçmiş olduğunuz, atıyorum burayı üç dediniz veya dört dediniz. Buraya T C kimlik numara ve bilgilerini giriyorsunuz. Kişileri girdikten sonra da çalışıyor veya çalışmayan bilgilerini girdikten sonra ekle deyip diğer kişileri de eklemeye devam ediyorsunuz.
Alt tarafta on birinci kısımda hanenizin toplam aylık geliri ne kadar onu görüyorsunuz. Evde eğer sizin haricinizde maaş alan veya çalışan kişi varsa toplamda ne kadar eve para giriyorsa bunu girmeniz gerekiyor. on ikinci seçenekte herhangi bir birikiminiz varsa bunu giriyorsunuz, yoksa hayır diyorsunuz. Banka hesabınız var mı yok mu bunu giriyorsunuz. Çünkü para banka hesabınız var ise o hesaba aktarılıyor. Son olarak da on dördüncü seçenekte pandemi sosyal destek programı başvuru sebebinizi açıklayınız diye bir seçenek var. Bu kısma da açıklama giriyorsunuz. Neden dolayı ihtiyacınız var? E, borçlarınızla ilgili bilgiler girebilirsiniz. Ailenizin e, durumu ile ilgili bilgiler girebilirsiniz. Yani açıklayıcı bir bilgiye girdikten sonra devam et diyorsunuz. Devam et dedikten sonra başvuruyu kontrol edip tekrar onaylıyorsunuz. Ben şu anda çok şükür ihtiyacım olmadığından dolayı herhangi bir başvuru yapmıyorum. Bundan dolayı bir sonraki kısmı size gösteremeyeceğim. Fakat devam et dedikten sonra bilgilerinizi onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra da başvurunuz alınmış oluyor. Daha sonra da aşağıda vermiş olduğum linkten sosyal yardım bilgileri sorgulama kısmından başvurunuzun durumunu sorgulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da E-Devlet üzerinden pandemi sosyal destek programına nasıl başvuru yapılır bunu görmüş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.